Hazır olun uşaklar. Lingo Türkiye başlar.
Koş Lingo başladı.
Rota yeniden oluşturuldu. Lingo Türkiye iyi yolculuklar diler. Hazır mıyız? Hazırız. Maşallah.
Haydi Kemal'im.
Doktorum. Sınıf öğretmeniyim.
Avukatım. Mimarım.
Milli sporcuyum.
Seslendirme yapıyorum.
Makale yazarıyım.
Tiyatro oyuncusuyum.
Ev hanımıyım.
Zincire vurulmuş aslan gibi.
Yapamayacağım. Ağlamayacağım.
Çok zor. Unuttum.
Herhalde eğleneceğiz.
Bizi üzer.
Hırslıyımdır, gıcıklık yaparım.
He. Sizinle tanışmak için gelmiştim.
Yok ya, kazanmaya gelmiştim.
Yarışma başlasın.
Hızlı olan kazanır.
Buton. Ay! Butona basmadı.
Sen bastı.
Butona kim bastı?
Murat abi.
Horo.
Horo.
Taren.
Taren mi?
O ne ya?
Amca bilemedi.
Nazar değdi. Nazar boncuğu.
Nazar boncuğunu iliştireyim.
Teşekkür ederiz. Rekabet.
Ve beklenen o an geldi. Şahane ödüllerin, eğlencenin ve rekabetin adresi Lingo Türkiye 3. sezonuyla yeniden sizlerle.
Lingo Türkiye 15 Eylül'den itibaren hafta içi her gün TRT 1'de.